Aşırı kuruldum herife ha. Çocuk aklıyla yapmış bir şey işte. Yapma dersin yapmaz tekrar. Bu nedir abi? Dengin olmayan birini dövmek. Allah Allah.
Tamam, annesi zaten kahvehanededir dedi. Buradadır. Siz sinirinize hakim olur musunuz lütfen?
Olurum olurum. Sen nereye?
İçeri. Sizi bu sinirle içeri yalnız başınıza göndermek çok mantıklı gelmedi.
Yo yo. Sakinim dedim ya ben.
Kahvehaneler geleneksel olarak erkeklerin kadınları dışarıda tutarak kurdukları bir dünyadır. Kadınların içeri girmesi onları rahatsız eder. O yüzden de tepki gösteriyorlar.
Açtım açtım. Buyur. Hala konuşuyorsun. Ben buna şaşırıyor muyum? Hayır. Sinirleniyor muyum? Evet.
Kadınların girmesi tuhaf bir durum. Onu söylemeye çalışıyorum.
Bekleyecek misin, girecek misin? Erkeklerin kurduğu bu gizemli dünyaya.
Tabii ki gireceğim. İşimi yapıyorum ben.
<coughs>
Burası çok havasız.
Sen bekle şurada bekle. Kolay gelsin. Berk diye birini arıyorum da. Usta duymadın mı? Berk diyorum, Berk. Hanginiz Berk?
Ne yapacağım belki?
Soruya bak şimdi. Sen misin?
Duruma göre değişir diyelim.
Öyle mi? Dışarıda bir konuşalım mı seninle?
Burada konuş, masadan kalkamam.
Lan o kadar olay yaşadım. Stres atmak benim de hakkım.
Kapıdaki arkadaşını da çağırsana masaya. Ayakta kalmasın. Çay falan ısmarlarız. Süs bebeği gibi durmasın orada.
Aferin sana, aferin. Gerçekten aferin. Son noktayı koydun. Benim işimi kolaylaştırdın, bravo. Siz devam edin tamam mı? Bekleyin beni lütfen. Şimdi geliyorum. Oyuna devam. Oyuna devam. Kendinizi almayın oyundan. Hadi. Hadi. Yok, yok. Buraya gelmemiş ya.
Yanlış kahveye mi gelmişiz yani? Ama adresi aslında burası olarak gösteriyorlardı. Belki şu ileride başka bir kahve daha vardır. Şahin Bey? Şahin Bey? Şahin Bey? Şahin Bey ne yapıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun burada ya? Çık dışarıya, dışarıda kal. Dedik sana. Hadi. Lan sen var ya.
Gel lan yürü düzgün. Al sana Berk.
Ya. Bu yaptığınız çok yanlış başkomiserim.
Başkomiser mi? Abi bana başkomiser olduğunuzu söylemediniz ki.
Hayda bak sürprizi bozdun gördün mü?
Abi ben kime ne yaptım? Ne yapıyorsun abi?
Neyse. Berk Bey, bizim size birkaç sorumuz olacak.
Berk Bey burada kabul etmiyor soruları. Kendisi emniyette cevap verecekmiş.
Ya abi ne yaptım? Kelepçe ne abi?
Yeter mi? Vereyim biraz daha.
Sağ ol yeter.
Bak ağrın falan olursa söyle. Hemşire çağırabilirsiniz dedi, hemen çağırırım.
Yok benim ağrım. Sen hemşireye ne zaman çıkabileceğimi sordun mu?
Sormadım tabii ki Doruk. Ne çıkması? Sen daha dinleneceksin. Yeni vuruldun.
Oh. Sevmiyorum hastaneleri. Geriyor beni.
Kimse sevmez zaten hastaneleri. Ama sabredeceksin biraz. Hem sen iyileşene kadar buradayız. Sen uyu istersen, dur ben şunu alayım.
Of.
Rahat mısın?
Rahatım. Sen de yoruluyorsun böyle.
Yo, yorulmuyorum ben hiç. Nereden çıkardın? Ama sen çok huysuzluk yapıyorsun. Annene haber verelim mi? İster misin?
Sakın. Annem çok üzülür şimdi.
Ömer, gece misafir edelim arkadaşı. Yarın sorgulayacağız. Tamam.
Bu yaptığınız hiç doğru değil.
Olmasın be psikolog hanım. Olmasın ya. Sen hep doğruyu yapıyorsun ya. Bırak ben de biraz yanlış yapayım. Denge olsun değil mi? Hep doğru, hep doğru. Sıkıcı oluruz yani.
Ben size inanamıyorum. Başınızda bu kadar bela var, hala başınıza bela almaya çalışıyorsunuz.
Hop. Bela derken öz eleştiri mi yapıyorsun?
Bu yaptığınız şey size hiç yakışıyor mu?
Yok, yakışmıyor.
Nezarethaneye attığınız çocuk bize dava açsa haklı.
Bize değil, bana.
Her neyse.
Açarsa ben düşünürüm, sen merak etme. Şimdi mesai bitti. Ben diğer işle ilgileneceğim. Geliyor musun, eve mi bırakayım seni?
Orhan'a mı gidiyoruz?
Aynen.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.